Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ni neydi lan oyunun adı? Durun arkadaşlar, hatırlamaya çalışıyorum. He arkadaşlar, oyunun adı Ninja Efsaneleri. Siz de gir, o bu oyuna girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Roblox'ta Roblox'ta böyle bir oyun var. Ben bu oyunu nasıl oynayacağımı bilmiyorum. O yüzden mal gibi rastgele oyuna girdim. Şimdi oyunu oyunu öğrenmemiz için e, şuralara bakalım, nereden giriyoruz. Dur, para var lan. Bir de arkadaşlar ben bu videoyu editsiz yapacağım. Ama belki biraz edit et eklerim ya. Bu ne lan? Bu ne? O ne lan? Oğlum adamlar ne kullanıyor? Bu niye buraya gelsek ne olacak? Ben anlamadım oyunu. Buraya para mı verdik şimdi? Eşyaları satan dükkan. Nasıl alıyor? Ne oluyor oğlum? Kim vurdu bana? Oğlum ben dövüşe girmedim ki. Arkadaşlar ben maalesef bu oyunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlardan bana <laughs> lütfen öğretsin. Like atıp da abone olun, yorum da yapın, sevinirim. Oha, uçuyorum lan. He, herhalde dövüş arenası yok burada. Direkt kendimiz dövüşeceğiz. Şu kıza vurayım. E vurulmuyor ki. Ne? Dual yok, dual yapmayacağım. Biraz etrafı tanıyalım. Evet, böyle uçarak yere çakıyoruz. Gör, görmüş olduğunuz gibi yeri kırdık. Yeri deldik yani. Şunları dövemiyor muyuz? Dövebiliyoruz herhalde. Dur döveyim. Bakayım. Hı. Arkadaşlar ben sanki bir yerden para topladım. Para nasıl topluyorum ben? Millete vurarak mı topluyorum? Dur bir millete vurayım. Para gelmiyor. Anlamadım, dur. Paramız seksen dört. Bakalım bir eşya satın alalım. Bakalım ne eşyaları var. Evet, bu ne? Bunu aldık. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Tamam. Elektrikli bir şeye benziyor. Bambuya benziyor. Adı herhalde bambuydu, ben öyle hatırlıyorum. Bunu dövemiyor muyuz? Oğlum ben oyununu bilmiyorum ki. İnşallah videoda hoşunuza gider. Şuna vurayım. Yok, vurulmuyor. Oğlum ben birileriyle dövüşmem lazım. Yoksa videodan kesin direkt çıkacaksınız. Ben olsam çıkardım. Yo, nereden gidiyoruz? Dur arenalara bakak. Belki bir yerden gireceğiz. Arenaya kapışacağız çünkü birileriyle. Bu ne? Ödüller veriyor. Yok, bu da olmuyor. Aga biz nereden dövüşeceğiz ya?
Ben oyunu bile bilmiyorum ki aga. Bu ne biçim oyun? Ne güzel uçuyorum yalnız ha. Biraz etrafı tanıyayım. Dur lan, böyle yaparak puan. Oha! Bu ne lan? Arkadaşlar ben bir yere çıktım. Üf, bir şey aldım ben. Arkadaşlar herhalde bu oyunda puan falan topluyoruz, sonra dövüşüyoruz ama nasıl bilmiyorum. Buradan şu daireden geçersek. Geçemedim herhalde, bakın. Evet geçemedim ve rengim niye mor oldu? Buna değdim diye mi? Üf, girdim. Üf, iyi uçtum. Hadi be, değiyordum. Acilen uçmam lazım. Üf, geçtim ben buradan. Üf, sarı güç. Bana bir şeyler oluyor ama o anlamıyorum. Bu oyunun amacı ne? Üf, ne güzel uçuyorum ha. Oğlum ben kimseyi vuramıyorum muyum ya? Neyse arkadaşlar, ben buradan başka oyuna giriyorum. Hazırsanız başka oyuna girişimizi yapalım. Başka bir oyuna giriş yaptık. Bu oyunda da hep katil yok. Rastgele şerif ve katil oyun oyunu bu. Yani rastgele şerif oluyoruz. İstersek şerif, istersek katil oluyoruz. Bunlardan işte birilerini öldürüyoruz. Çok güzel oyun. Biraz sıkıcı ama canımı sıkıldıracak. Arkamdan birisi geliyor ve öldüm. Şimdi arkadaşlar öldüğümüz zaman ekranımıza bir karşımıza bir şey çıkacak. Oradan kılıç veya bir şey seçeceğiz. Biz hangi kılıcı seçsek? Oğlum bir durun ya amına. Allah'ım yarabbim. Bir de arkadaşlar üç tur oynarım ben bu oyunu çünkü çok oynayamam. Şarjım az. Hem şarjım çok olsa bile videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü ba- başka edit videolar da çekmem lazım. Çünkü acilen video yetiştirip abonem yükselmesini istiyorum. Çünkü hemen abonelikten çıkabilir bir bazıları. Milleti öldürüyoruz. Evet. Kızı ben öldüremedim, o beni öldürdü. İçimden nasıl geçti acaba? Çabuk acilen kılıç. Şunu kes. Neyse beş tur oynayak. Bu birinci bu birinci tur. Evet, ikinci turdayız şimdi. İkinci tura geldik. Ne, direkt bunu seçtim. Bu arkadaşlar ikinci tur. İkinci turumuza bir sürü bu kızı öldürmem lazım. Çok fena kirlendim buna. Evet öldürdüm.
Şimdi acilen ikinci turdayız şu an. Birisini öldürmem lazım. Şimdi diyeceksin ki abi he he ikinci tur anladık. Evet, kızla ikimiz birden öldük. İçimizden geçti. Oğlum bu ne biçim avatar yapmış? Bir de arkadaşlar ben avatarımı nasıl böyle yapmaya başladım? Tabii Please Donate'den Robux kastım. Siz de Please Donate'den Robux kasabilirsiniz. Eğer Please Donate nasıl yapılıyor bilmiyorsanız ben size öğretirim bir ara. Videosunu çekerim. Şimdi çekemem. Belki yarın çekerim. Oh, arkasından doğradık. Bu ne oğlum, baltaya bak. Böyle balta mı olur? Sanki Adana kebap Yaşar Usta'yız. Bir de arkadaşlar siz Yaşar Usta'yı izliyorsunuz mu? Ben bir kere babam bizi gezdirirken arkadaşlar bir tabela gördüm. Tabelanın orada şey vardı. Kaburgacı Yaşar yazıyordu. Havalimanının orada herhalde Kaburgacı Yaşar ustamız. Bir ara babam gitmiş oraya. Yakında biz de gideriz inşallah. Siz de umarım gidersiniz. Onları tanırsınız. O da YouTuber biliyorsunuz. İnşallah. Evet, bu üçüncü tur. Bu kızı tekrar öldürelim. Öldürelim. İçinden geçti kız. Şimdi bu dördüncü tur. Beşinci turda arkadaşlar videoyu kapatacağım çünkü kısa yapmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar uzun yaptığım anda e, şey oluyor. Editler, video editlerken çok uzun yükleniyor video. Hemen yüklenmiyor yani. Bilmiş olduğunuz üzere. Bir de arkadaşlar az önce yaptığım teoride biraz heyecanlanmıştım. Kusura bakmayın heyecanlandığım için. İnşallah hoşunuza gitmiştir. O teori videosuna like atıp abone olursanız sevinirim. Bir de arkadaşlar biri, bazıları izlemiş like atmamış. Bakın o kadar izliyorsunuz. Like niye atmıyorsunuz? Beni üzüyorsunuz ama. Like atın, daha gibi tuvalet editleri gelsin. Hangi gibi tuvaletler editleri daha yapayım yorumlarda belirtin. Kimse yorum yapmıyor. Sadece yabancılar yapıyor. Onun harici kim haricinde kimse yapmıyor. Konuşamıyorum. Evet, dil yok. Arkadaşlar video yaparken hiç like istememişim. Like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Bu dördüncü tura arkadaşlar sondur. Ay son tur değil. Sonra beşinci tura geçiyor. Sonra son tur oluyor. Ve bu kızı bu kız noob herhalde. A F K kız. Bu robotu da içinden geçelim. Bunlar da kılıç seçene kadar öldü ama. Arkadaşlar siz de kanalımı değiştirin mi yorumlarda belirtin. Ben kanalımı bir ara düş değiştirmeyi düşünüyorum. Bir türlü de konuşamıyorum. Konuşmak konuşmamı ya Rabbi. Konuşmam için like atıp abone olun lütfen. Zaten bin abone ulaştık. Sizlerden çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Abone olmaya devam ederseniz size çok özel bir video yapacağım. Ve arkadaşlar merak etmeyin, gerçek yüzümü de size gösterdim. Kimse demedi gerçek yüzünü göster diye ama arkadaşlar ben bin aboneye ulaştım diye gerçek yüzümü gösterdim.
Yakında gerçek yüzümü daha da göreceksiniz. Bir tane video çektim arkadaşlar. Gerçek şey videosu çektim. Şişeyle oynadığım zaman babam. İşte öyle bir video yapmıştım arkadaşlar. Gerçek yüzümle çekmiştim. Umarım gerçek yüzümle dalga geçe- geçmezsiniz. Zaten yorumları açmayı unutmuşum. Eğer yüzümü beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu sefer bu arkadaşlar son turumuz. Ama bu kız ölmüyor. Ölmememiz lazım. Ölürsek videoyu kapatmak zorundayım. Ağzına tüküreyim. Nasıl öldürdü? Heh, oy ölüyorduk ha. Arkadaşlar ölmememiz lazım. Şu kızı, oha, her yerden saldırıyorlar. Hayır. Ya beni. Ya arkadaşlar öldük ya. Neyse, arka neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Video yapmaya devam edeceğim zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dur şuraya saklanalım şimdi bizi doğralar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle tarz videoların devamı için like atın, abone ol, yorum yapın. Beni, bana böyle yo- güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Zaten arkadaşlar yabancılar çok güzel yorumlar yapmış. Ben yorumları okudum. Herkes şey demiş, onları özleyeceğiz. Onlar inşallah tekrar karşılaşırız demişti. Bir şeyler demişti. Diğer bölümde görürüz demişti. Neyse lafı uzatmayayım. Videoyu kapatayım hemen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Başka ne video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atıp abone olmaya devam edin. Görüşürüz. İyi geceler, tatlı rüyalar ve bay bay. Adios.